Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Direkt başladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başladık arkadaşlar. Hadi atlamak istiyorum. Birileri ateş ediyor. Oh, ne oluyor lan orada? Ya dursanıza bir yerinde. Rahat durun. Onun elinde badminton sopası mı vardı ya? Buna birisi vuruyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Siz deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Birbirinize vurmayın. Hayır hayır, yanlış o. Allah'ım yarabbim, bu bana deli ya. Ya neden ateş ediyorsunuz birbirinize? Doom Slayer misin sen? Ne yapıyorsun? Neyse. Ayrıca öbür videomda da Doom oynayacağım. Öbür videomda Doom oynayacağım arkadaşlar.
Tarzını
Başlıyoruz işte. Atla. Atla. Tamam, atladık. Tamam. Franco çocuğum. Atlama liderim ben. Çiftliğe ineceğim. Nasıl bir çiftlikse. Dal. Bu nasıl bir çiftlik ya? Çiftliğin ortasında kocaman böyle bir tane makine olur mu? Neyse arkadaşlar. İndik. Alın şunları. Oğlum burada şey, lan ateş etmeyin lan boş bir şey ya. Lan. Sen et lan ona. Lan.
Quadra kill.
Lan direkt mi beni öldürürler ya? Ben şuradaki değişik balığa benzeyen robotun üstüne ineceğim. Elinde tabanca mı vardı? Uçarken elimde tabanca tutuyorum. Değişik. Duvara çarparak girdik. <sighs> İçine girebiliyor muyum? Ne şeydi da? Neyse.
Bu siz neden burada çok fazla çıkıyor ya? Bu araba var. Ne böyle? Ya bir şey lan, güvenli bölge küçülüyor, çok güzel. Şu arabayı alın bari. Kaçarım. Aslında tam ortadayım. Güvenli bölgenin küçülmesine çok imkan yok yani. Bakıyorum. Tam ortasında değilmişim. Vazgeçtim. Sözümü geri aldım. Ha, çarptım. Bak şunun kartını ben 2 saattir bulmaya çalışıyorum. Tüm oynadığımda. Oyunu. Bu arada arkadaşlar bugün hem Doom videosu hem de sınıf arkadaşımla Free Fire oynayacağım bir de. O videoda ses gelmeyebilir. Evet. Aa, arabaya demek ki kaza yaptığımızda bize krallık ödülü veriyormuşlar. Taş veriyorlar. Bana neden vermediler? Neyse. Ben ölmeye gidiyorum. Şaka şaka. Ha, araba bozuldu. Heh, tamam. Neyse. Ben oğlum nasıl bir sürüş şekli lan? Ben neyin üstüne oturuyorum? Demir parçalarının üstüne oturuyorum ben. Bakayım. Acaba bir yere kutu düşer mi? Aa, tekrar. Lan ne oluyor lan? Ya, bu oyun benim kaybetmemi istiyor. Orası belli. Kendime veda edeceğim. Al. Suyun üstüne giden araba buldum. Araba suyun üstünde gidiyor. Su arabası. Bot araba. Ya ben şu seslerinden nefret ediyorum. Çok garip ses var. Böyle gıcık gıcık. Ölüme doğru gidiyorum. Dermişim. Kaza yaptım. Arkadaşlar bu videom biraz kısa olacak. Bir tur daha yaptıktan sonra videoyu kapatacağım.
Ekle şuraya. Tamam. Al şunları. Arayı patlatacağım şaka şaka. Bu makineler değişmiş. Güzel güzel şarjör var bir tane. Öyle. Onu kim ateş etti az önce? Lan. Ya bu çok kısaydı neyse. Dur şunu da alalım. Ah. Güzel. Onu böyle. Neyse. Bu şey ne işe yarıyor ya? Bir şey değilmiş. Sis bombasıymış. Dur şunu. Abi resmen araba patlatmışlar. Abi bu. Ya sağ tuş neden çalışmıyor? Sağa gitmiyor araba. Aa, burada oynayabiliyor muyum? Araba küçülüyor. Ölüme doğru küçüleceğim ben. Aa. Oyundaki karakterimin yaşamını küçülteceğim. Hadi öl hadi karakter. Biz havalıyız. Sen havalı birisin, bunu yap. Havalı olmayanlar ölür. Sen havalı değilsin. Şu surata bak, burada neresi havalı? Gözüm kanadı. Lan karakterimin gözü kanıyor. Lan kamera kanıyor. Ya bir şeyler oluyor lan. Lan. Lan araba patla. Lan son darbeyle arabayı patlatarak mı istiyorum? Araba patladı. Arabayla yanacağım. Son hamlemi de yapacağım. Bom. Bak beni korur. Allah geberdi mi ya? Karakter nasıl bir karakter Allah aşkına? Hala ölmedi. Yanlış mı görüyorum yoksa bir tane daha mı güvenli bölge var? Bir tane daha güvenli bölge var.
Yok, öldüm ben. Öldüm. Ronaldo dermiş. Ronaldo artı. Kalp Ronaldo attı. Tekrar olmak istiyorum arkadaşlar. Ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Elim bacağım ağrıyor. Çok yoruldum arkadaşlar. Burada bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Video 9 dakika oldu. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi bay bay.